Günaydın. Sesli Maarif Takvimi'ne hoş geldiniz. Bugün 9 Nisan 2023 Pazar. Yılın 99. günü, miladi olarak 266 günümüz kalmış. Hicri olarak bugün 18 Ramazan 1444, Rumi olarak ise 27 Mart 1439. Ayrıca bugün düne göre gündüz 3 dakika uzamış. Ne yazık ki dünkü güneşli hava bugün yerini yağmura bırakıyor. Yani güneş severler için ne yazık ki tabii. Benim gibi yağmur <laughs> severler için hiç fena değil. Karadeniz haricinde yurdun tamamında yağmur görülüyor bugün. Karadeniz'de de bol bol bulut var. Yani bugün Türkiye'nin üstüne pek güneş açmıyor gibi. Peki bugün geçmişte kimler doğmuş? Hızlıca ona bakalım. Vecihe Daryal. Bir kadın olarak Türk müziğinin en büyük kanun virtüözlerinden biri kendisi. 1908'de bugün doğmuş. Cahide Birgül 1956'da bugün doğmuş. Erdal Tosun 1963'te tiyatrocu bugün doğmuş. Oyuncu Barış Falay 1972'de bugün doğmuş. Peki bugün kimleri kaybetmişiz? Karikatürist Cemil Cem 1950'de bugün. Türkiye'nin ilk savaş pilotu ve Türk Hava Yolları'nın ilk müdürü Fesa Evrensev 1951'de bugün. Gazeteci ve insan hakları savunucusu Nuriye Civelek, özellikle kadın hakları savunucusu 1964'te bugün. Siyasetçi Turan Güneş 1988'de bugün. Oyuncu, senarist ve söz yazarı Meral Okay 2012'de bugün vefat etmişler. Peki geçmişte Türkiye'de bugün neler oldu? 1932'de ilk kadın hakim Mürüvvet Hanım Adana'da göreve başlıyor. 1945'te yerli ampul üretmeye başlıyoruz. 1979'da ilk kez bir hastanın kulağına kıkırdak nakli yapılıyor. 1985'te 4,5 yılın ardından Alparslan Türkeş hapisten çıkıyor, tahliye edilecek bugün. 1991'de ise acı bir olay gerçekleşiyor. İstanbul'da bir Yunan otobüsü kundaklanıyor. Kadir Çal isimli akli dengesi bozuk kişi tarafından çift katlı bir otobüs, Paskalya için İstanbul'a gelen Yunan turistleri taşıyan bir otobüs kundaklanıyor. 5'i çocuk, 33 kişi hayatını kaybediyor ne yazık ki. Peki dünyada neler oldu bugün?
1860'ta ilk kez bir ses kaydı alınıyor. 1957'de Süveyş Kanalı batıklarından temizleniyor ve gemi trafiğine yeniden açılıyor. Ünlü Boeing 737 uçak tipi 1967'de bugün ilk kez uçuyor. 1991'de Gürcistan yaptığı oylamayla Sovyetlerden bağımsızlık kararı alıyor. 2003'te ise önemli bir olay var. 20 Mart'ta Irak'a giren Amerika 9 Nisan'da Bağdat'ın düştüğünü açıklıyor bugün. O Saddam'ın heykelinin indirilişini hatırlarsınız. Peki bugün güzel uydumuz ay ne durumda? Bakalım akşam saat 10 gibi doğacak. Yarın sabah 7.30 gibi batacak. Eğer bulutlar müsaade ederse yavaş yavaş yarım aya doğru giden ayımızı yine güzelce görebileceğiz. Bugünün alıntısını ölüm yıl dönümü olan Türk bir yazardan aldım. Şevket Rado. Eşref Saat diye bir deneme kitabı var. Orada şöyle söylüyor. Beynin asıl vazifesi bize hatırlamayı değil, unutmayı temin etmektir. Bu bakış açısını değiştirmeyi seviyorum. Yazarlarda çok seviyorum. Yazarların bizi şaşırtma gibi bir bence görevi olduğunu düşünüyorum. Şevket Rado da bunu yapmış. Evet, beyni kendi kendine bıraktığınız zaman beyin gerçekten unutmaya çalışır. Hatta bu doğal bir süreçtir. Çünkü uzun süre tekrar etmezseniz, psikolojide de böyle, unutursunuz. Hatırlamayı biz istiyoruz, bunu unutmayın. Bu konuda ne beyninize ne de metafizik olarak aklınıza lütfen suç atmayın. Unutmamayı, akılda tutmayı biz istiyoruz. Hatta kendimizi bunun için paralamamız lazım. Ders çalışırken de böyledir düşünecek olursanız. Ama beyin zaten kendiliğinden unutmayı tercih edecektir. Beynin asıl görevi de bu demiş Rado. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.